Japonya Hava Öz Savunma Kuvvetleri'ne, ASDF'ye ait F-15 savaş uçaklarının ilk kez Avrupa ve Kanada'ya konuşlandırılacağı bildirildi. Japonya Savunma Bakanı Nakatani Gen, Tokyo'daki kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada ülkesinin yeni savaş uçağı sevkiyat planını duyurdu. Nakatani, savunma işbirliği kapsamında hafta sonundan itibaren ASDF'ye ait F-15 jetlerinin ilk kez İngiltere, Almanya ve Kanada'ya gönderileceğini açıkladı. Ülkelerin hava kuvvetleri arasında karşılıklı anlayışı güçlendirmeyi hedeflediklerini söyleyen Nakatani, bu sevkiyat, Avrupa Atlantik ve Hint Pasifik bölgelerinde güvenliğin birbirinden ayrılamaz olduğu ortak anlayışını yansıtıyor. Bu girişim aracılığıyla müttefiklerimiz ve benzer düşünen ülkelerle işbirliğimizi daha da derinleştirmeyi ümit ediyoruz, dedi. Plan kapsamında ülkenin en kuzeyindeki Hokkaido'da bulunan Chitose Hava Üssü'nde konuşlu 4 F-15 ile nakliye ve yakıt ikmal uçakları 14 Eylül 1 Ekim'de Kanada, İngiltere ve ardından Almanya'ya sevk edilecek. Böylelikle ASDF savaş uçakları Avrupa ülkeleri ve Kanada'ya ilk kez konuşlandırılacak ve bu ülkelerin askeri birlikleriyle işbirliğinin kolaylaştırılması hedeflenecek. Ulusal basında Japonya'nın Avrupa ve Kanada'ya ilk kez savaş uçağı konuşlandırarak NATO'daki ortaklarıyla savunma işbirliğini artırmayı planladığı ifade edildi. Konuşlandırma planı, İngiltere Savunma Bakanı John Healey'in Ağustos'ta başkent Tokyo'ya düzenlediği ziyarette kamuoyuna duyurulmuştu. Bakan Healey, ziyaretinde Doğu Asya ülkesi Japonya için İngiltere'nin Asya'daki en yakın güvenlik müttefiki nitelendirmesini yapmıştı.